Hepinize merhaba. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber mBlock beşte e, basit led yakacağız. E, L E D ile ilgili yazımızda aşağıdaki linkten bulabil L E D nedir adlı yazımızda aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Bu arada mBlock beş derslerinin birinci bölümünden başlayacağız. on beşinci bölüme kadar devam etmeyi düşünüyorum. Devamı gelmesini bana like atarak ve yorumlarınızı yorumlatarak belirtebilirsiniz. Evet. Şimdi ilk olarak biz e, her zaman bu dersler boyunca kullanacağımız ana ekranı ayarlamak lazım. Ayarlamamız gerekiyor. Yani bu mBlock ana ekranını ayarlamamız gerekiyor. Onun için buradan ekle seçeneğine geliyoruz. Siz de böyle ilk uygulamayı açtığınızda böyle olacaktır. Çünkü MakeBlock mBot'un yapımcısı. Üreten firma yani. Ve bakın burada bir sürü kart var. Codin, Neuron, mBot, mBot Ranger. Bunlar cihazlarımız. Biz Arduino Uno'yu yapacağımızdan dolayı bunun üzerine tıklıyoruz. Fakat bakın burada bir yıldız var. Bunu biz her zaman çoğunlukla kullanılan cihaz olarak ayarla diyoruz ve onun üzerine, yıldızın üzerine basıyoruz. Tamam diyoruz ve bu mBot'u siliyoruz. Sildiğimizde ne oluyor? Bir daha mBot, mBlock beşi açtığımız zaman Arduino Uno cihazımız gelecek. Bu da bize rahatlık kazandıracak. Her seferinde değiştirmeye gerek kalmayacak. Şimdi hatta ilk sizin açtığınızda e, Kodi diye bir tane cihaz olacak. Siz onu sileceksiniz, Arduino Uno'ya getireceksiniz. Aynen yaptığım gibi. Sonra biz bizim projemiz L E D yakmak olduğundan dolayı hemen Tinkercad'den, evet bu arada Tinkercad'de kullanabilirsiniz. Aşağıda linklerde verelim. Der, devreler diyoruz ve yeni devre oluştur diyoruz. Ve buradan yükleniyor. Ve buradan bakın burada bir sürü cihazlarımız var. Hemen şurayı büyülte, yok büyütemiyoruz. Burada bir sürü cihazımız var. Bizim en önemli olmazsa olmazımız Arduino Uno. Arduino Uno'yu alıyoruz. Bakın yüklenme işareti var şurada. Bu üç D modeli olduğundan dolayı zor yüklenebiliyor ve üzerine tıklıyoruz bırakacağımız yere. Bununla numaralandırabilirsiniz. Evet, geldi. Sonra bir breadboard alıyoruz. Breadboard da bizim çalışma alanımız. Yani biz bütün projelerimizi bunun üzerinde yapacağız. Evet.
Ve bunu alıyoruz. Evet, dediğim gibi üç D model olduğundan dolayı, üç D şekilde verdiğinden dolayı kasmalar olabiliyor. Bakın kenara geldi. Hemen alalım buradan. Bunların nedeni arkadaşlar, e, dediğim gibi, ha, evet geldi. Dediğim gibi bunların üç D model olması, bir de bunların üzerinde hani kodlar olduğundan dolayı. Ve aslında bizim kullanacağımız ana yer bu kadar. Fakat biz led yakacağımızdan dolayı bir adet L E D'e ihtiyacımız var. Ve buradan L E D seçeneğini kullanıyoruz. Ve buraya istediğiniz bir yere bırakıyoruz. Bıraktık. Rengini de turuncu yapalım. Sonra rezistörü artı bacağına takacağız. Peki anot nedir? Katot, bakın şunu şey yapalım. Anot ve katot olarak iki tane farklı e, ucu olduğundan dolayı biz artı tarafına L E D bunu ekleyeceğiz. Yani e, artı tarafına şey ekleyeceğiz. E, rezistör diyor ama e, bu aslında bunda direnç diye geçiyor. on K'lık direnç ekliyoruz. Ve buradan, buradan seçiyoruz ve buraya getiriyoruz. Ve bunları katlama işlemini bir kere üzerine tıklayarak yapıyoruz. Biz dokuzuncu pine yapacağız. Ama isterseniz başka pinlere de yapabiliriz. Mesela biz ne yapalım? Ee, istediğimiz pine yapabiliriz. Ee, alt kaç yapalım? dokuza yapalım mı? dokuza yapalım biz. İstediğiniz her pine yapabilirsiniz. Fakat ben size tavsiyem böyle projelerde de normalde de yaparken buradan tel rengi diyor ya. Yani bu, bunlar jumper kablo olacak. Bunu artı kutbunda kırmızıyı kullanmanız. Eksi kutbunda da yani katotta da eksiyi kullanmanız tavsiyemdir. Çünkü böyle olursa e, daha düzenli olur çalışmalarınız. Ve bakın şimdi katot tarafı açık kaldı. Onu da hemen buraya indiriyorum. Bunu indiriyorum. Ve buraya indiriyorum. G N D'mize takacağız. G N D'yi bazı öbür eğitimlerde herkes toprak olarak biliyor. Çünkü eksi hattına nedense toprak diyorlar. Bu da eksi hattı. Ve diğer tarafımızda kod yazacağımız artı hattı. Şu anda burası Burası aslında şu anda robotik kısmını yaptık. Kodlama kısmını yapmadık. Kodlama kısmı için mBlock beşi açıyoruz. Ve buradan bakın buradaki bloklardan bu sizde canlı olarak da gelebilir. O zaman yükle seçeneğini kullanacağız. Yüklem, yükleyeceğiz çünkü biz bunu L E D bitene kadar, pilin şarjı bitene kadar kullanmak istediğimiz bir projede kullanabilmemiz için yüklememiz gerekiyor. Canlı olarak biz yapmayacağız bu projelerimizde on beş bölümlük bu seride. Öyle olduğundan dolayı sayısal giriş dokuz çıkış yüksek diye bir seçenek var. Bu ne demek oluyor söyleyeyim mi? Sayısal giriş dokuz çıkış yüksek. Yani bizim bu Tinkercad'de dokuzuncu çıkış, dokuzuncu çıkışımız yüksek. Yani oraya yüksek güç veriyor. E peki buraya siz tıkladığınızda düşük güç diye de bir şey var. Bu da ikinci bölümümüzün konusunda, yani hem düşük hem yüksek. Yani hani yan, hani ledler var yanıp sönen. İşte ondan yapacağız ikinci bölümümüzde. İkinci bölümümüzde takip edin. İkinci bölümümüzde bu bizim işimize yarayacak. Şimdi dokuzuncu çıkış yüksek dediğim gibi bunu alıyoruz. Ve bakın buradan olaylardan Arduino Uno başladığında. Bu çok önemli bir konu. Çünkü Arduino Uno açılma, açıldığında konu, konu. Ama mesela bunlar neden kapalı diye sorarsanız bunlar canlı olduğunda ve Arduino Uno başlandığında kapanır. Çünkü tıklandığında yani buradan bilgisayarın üzerinden bir şey tıklayacağız. Öyle açılacak. Ama biz Arduino Uno başladığında seçeceğiz. Arduino Uno başladığında diyoruz ve tam tamına sürekli tekrarlayalım. Sürekli tekrarlayıp peki neden aldık? Biz bu kodu yazdığımızda e, kendi yani nasıl diyeyim sürekli olarak bunu tekrarlayacak. Bu sefer ne olur söyleyeyim mi? Sayısal giriş ayarla dokuz çıkış yüksek dediğimizde bir yanar bir de söner. Hemen bu kadar sönecektir. Evet, buradaki kodumuz bitti. Evet, buradan bağlan, şu anda bizim benim yanımda Arduino yok fakat böyle nasıl bu projelerin bilgisayar değil artık Arduino üzerinde göstermemi de istiyorsanız like atmayı unutmayın. O zaman ve bir de B R K Project iletişim hesabımız da aşağıda var. Oradan da fikirlerinizi bize yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Fikirleriniz gerçekten bizim için çok değerli. Evet. Sayısal giriş ayarla dokuzuncu çıkış demiş ya. Biz bunu aynısını nerede yapacağız? Tinkercad'de. Tinkercad'e geldiğimizde böyle bir ekran var. Evet, zaten bunu biz yaptık. Kod kısmında böyle bir şey var. Bakın hani demiştim ya yüksek alçak. Bu da yanıp sönme kodu. Bunu bir, bir dahaki sefere biz de bunu kullanacağız. Evet. İlk olarak yerleşik L E D değil, Sıfır pinli yüksek değer olarak ayarla diyor ya. Biz bunu dokuzuncu pin diyeceğiz. Neden? Çünkü dokuzuncu pine taktık. Yerleşik L E D'i biz hiçbir zaman kullanmayacağız. Çünkü Arduino, Arduino diyorum pardon. mBlock'ta hiçbir zaman öyle bir kod yok. Öyle olmadığından dolayı dokuz pinli yüksek ayarla diyeceğiz. Ve buradan burada bir de Arduino Uno başladığında bir diye bir seçenek yok. Çünkü değişik Raspberry Pi üçe, dörde bunlara da kod yazabildiğimizden dolayı burada e, öyle bir kod yok. Ama siz kesinlikle ama kesinlikle mBlock'ta şu kodu unutmayın. Yoksa dediğim gibi çalışmayacaktır. Hemen Tinkercad'ımıza geçelim. dokuz pinli yüksek değerinde ayarla bu işe yarıyor. Aynen o dediğim gibi buna güç veriyor. Ve bu kadar. Fakat biz neyi unuttuk? Sürekli tekrarla. Burada sürekli tekrarla diye bir seçenek yok. Biz tekrarla onu kullanacağız. Ve burada da Arduino başladığında diye bir şey olmadığından dolayı böyle olacak ve simülasyonu başlat diyeceğiz. Ve başladığımızda L E D'imiz başarılı bir şekilde yandı. Evet arkadaşlar, videomuzun da biz de burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.